Herkese merhaba. Altıncı His Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişiyle ilgili geleceğiniz nasıl şekillenecek? Ee, ona bakacağım. Bunun için iki deste yapıyorum. Birisi e, selenit taşı sarkıt şeklinde. Birisi de ametist taşı. İkisinden birini seçebilirsiniz. Evet, seçtiyseniz önce selenit taşıyla başlıyorum. Bakalım selenit taşını seçenler için o kişiyle ilgili geleceğiniz nasıl şekillenecek? Bakalım. Bakalım. Kartlara enerjinizi gönderebilirsiniz. Osho destesinden de alalım. Evet, bir de Katina'dan alalım. Hmm, iki tane geldi. Bakalım. Evet, son olarak da aşk kartlarından çekelim. Aslında rune kartlarıma da sormak istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişinin duygu, düşünceler ve evet. Detaylı bir açılım yapıyorum. Evet, bakalım ne diyor kartlar. Hmm.
Öncelikle e, bazılarınız geçmişte e, bir kıskanılma, kıskançlık, aldatma, üçüncü kişilere maruz kalma ilişkide bu tarz şeyler yaşamış olabilir. Yani yaşamasa bile bunun şüphesiyle karşı tarafa bir kavgadır, bir olumsuz enerji gönderme durumu söz konusu olabilir. Bir kavga olmasa da aklınızda kişiyle bir ilişkiniz yoksa, yani bir hoşlanma, flörtse de aynı şekilde bir kıskançlık krizleri olabilir. Bu buluştuğunuz bir sırada olabilir, onun karşı tarafa bakışı ya da nasıl desem böyle hareketlerini yakalamış olabilirsiniz. Ben biraz böyle gerçekten eşsiz bir sevgi beklediğinizi görüyorum bir kere karşı taraftan. Ama bir türlü e, nasıl diyeyim, memnun olmadığınız bir geri dönüş var karşı tarafla ilgili. Yani burada bir sırt çeviriyorsunuz. Yani benim hak ettiğim sevgi bu değil e, düşüncesi var burada. Bakalım gelecek için neler var? Hmm. Bu ikisinin gelmesi zaten bir <laughs> bir ruh eşi bağlantısı aslında. Bakalım. Şimdi aslında <laughs> güzel, çok güzel. Yani ben bu kişiyle güzel bir aşk yaşayacağınızı görüyorum. E, çünkü arada gerçekten duygular var. E, ama dediğim gibi sizin beklentileriniz bir tık daha fazla olarak görüyorum. Bakın çok güzel. Yakut'la yıldızın gelmesi çok büyük karşılıklı aşk demektir. E, çok derin duygular demektir. Bakalım ama hmm, bir olumsuzluk veriyor. Yani bu nasıl diyeyim? Sanki sizin elinizde olan sebeplerden dolayı bir engellenme var. Ya da e, hani bu benim suçum, e, benim yüzümden, benim işim sebebiyle, benim işlerim sebebiyle. Bir burada hayat şanssızlığı görüyorum ben. Yani bu şey değil, ilişki odaklı bir e, şanssızlık değil de, yani şu kıskançlıktır, aldatmadır, bu odaklı değil de başka şeyler. Bakalım.
Hmm, güzel bir... <laughs> Oh, çok güzel. <laughs> İlişkisi olup evlilik bekleyenler. Demek ki ondan bir hayat şanssızlığı var. Yani özellikle evlilik bekleyenler için söylüyorum. Ee, burada evlilik kesin olarak çıkıyor. Çünkü karşı tarafın da böyle bir hayali var. Ama bir, nasıl diyeyim, bir beceri konusunda bu hayat şanslı şartları olabilir, her türlü şey olabilir. Bu konuda bir kısıtlama var. Özellikle ben karşı tarafın yine biraz elinde olduğunu görüyorum. Bu evlilik konusu olabilir, ilişkiyi başlatma konusunda olabilir. Biraz elinde olan şeyler görüyorum. Ama e, sizin tarafınızdan hani bu işi gerçekliğe dökme, yürürlülüğe dökme konusunda e, daha büyük engeller var gibi geldi bana. Bakalım. Hmm, güzel. <laughs> Uzun zamandır buluşmamış kişiler varsa, buluşmayı bekleyenler, tatile gitmeyi bekleyenler. Ee, burada sizi ayakta tutacak bir buluşma söz konusu, bir tatil. Ee, şuna bakar mısınız? Gelinlik, damat ve evlilik yan yana. <laughs> Bazılarınız için bir evlilik teklifi de olabilir. Çünkü sizi ayakta tutacak sürpriz bir buluşma, sürpriz bir teklif. Ee, bu gibi şeyler geldi açıkçası. Bunun dışında e, burada nasıl diyeyim, karşı tarafın ben size sadık olduğunu görüyorum. Ama e, ilişkisi olanlar ve ilişkiye başlamak üzere olanlar için söylüyorum. Aklındaki kişiyle ilgili. E, ben burada karşı tarafın yoğunluğu sebebiyle olabilir ya da e, yani sizin ilgilendiğinizin yarısı kadar ilgileniyor olabilir sizle. E, mesajlarda, konuşmalarda, e, duyguları evet e, güzel duyguları var ama e, sizin istediğiniz ilgiyi veremiyor olarak gördüm burada tam olarak. Bunun dışında ben sizin hayatınızda tek bu kişiyle ilgili de bir gelecek görmedim. Yani bu bir iş olabilir, eğitim hayatı olabilir. Burada bir fazla mesai yapmak çıktı. E, iş konularında kararsız kalmak çıktı. Bu eğitim de olabilir. Kendinize göre bakabilirsiniz. Yani uğraşınız her neyse. E, burada ben e, bir kopuş, bir bitişin e, sonuna doğru yaklaştığınızı görüyorum. Hayatınızla ilgili.
Bu yüzden de zaten bir tetikte olma çıktı. Yani kendinizi aslında garanti altına almak istiyorsunuz burada. Ee, bir fırsatınız da var. Gelecekte de olacak bu fırsatınız. Önümüzdeki bir ay içinde e, netleşecek bu durum. E, ama bir kafada tilkiler var. Anlatabiliyor muyum? Yani bu fırsatı değerlendirmek istiyor muyum, istemiyor muyum? Bu konuda bir düşünce var açıkçası. E, değerlendirirseniz bir kere garanti altına alacağınız kesin kendinizi. E, ve bu iş konuları, e, eğitim konuları partnerinizle olan durumu etkilemiyor olarak görüyorum. Aksine hızına e, katkı sağlıyor olarak görüyorum. Bunun dışında e, ilişkisi olanlar için gayet güzel, e, sürekliliği devam edecek bir ilişki görüyorum. Aynı şekilde aklında bir kişi olup ilişkim olacak mı diyenler, bu durumdan endişe edenler, yani e, sağlam bir ilişkim olacak mı, kale gibi yıkılmayan, e, bu konuda da endişelerin giderileceğini görüyorum. Karşı taraf ateş grubu burçlarından biri ise özellikle e, ya da ateş etkili Venüs gezegeni ateş etkili biri ise özellikle e, ben burada e, olumluya gideceğini görüyorum. Bazılarınız Mayıs ayı, bazılarınız için Mayıs ayı çok çok uzun sürmüş olabilir. Yani benim e, yaşamadığım sıkıntı kalmadı e, demiş olabilir. E, ama bunların gizli lütuflar, hayattaki gizli lütuflar, gizli şanslar, önünüze başka fırsatlar geliyor. Nasıl mı? E, bu Mayıs ayında yaşadığınız ya da daha öncesinde yaşadığınız e, bu şanssızlıklar evet olmuyor. Evet o kapılar kapanmış ama başka yerden yeni kapılar açılıyor. Ee, ve siz artık bu boğazınızdaki bu düğümden e, kurtuluyorsunuz. Peki bakalım, e, şöyle ki bir yalnızsan olmaz dedi kartlar. Yani bu şu ki e, aslında hayatınızda ben bu partnere ihtiyacınız olduğunu görüyorum. Yani bu evlilik amaçlı bir ihtiyaç olabilir ya da nasıl diyeyim? Yani bir hayatta motivasyon, moral olarak ben bu kişiye gerçekten bağlandığınızı görüyorum. Ee, bu kişiye de böyle bir e, ihtiyaç olduğunu görüyorum. Karşı tarafın da aynı şekilde bir ihtiyacı var size ama e, Yani karşı taraf da bunun biraz e, kadersel demeyeyim de bir e, bizim karşılaşmamız, tanışmamız, belki de ilişki yaşamamız ne büyük bir e, tesadüftü diyor. E, o da aslında e, sizinle buluşmak, görüşmek çok istiyor. E, aranızda ilişkisini pekiştirememiş. Belki az buluşmuş, belki de ilişkiye başlamamış. E, ama dediğim gibi konuşmalar azdır, mesajlaşmalar azdır. Bunlarla ilgili ben ilişkiyi pekiştirmek için karşı tarafın bir plan yapacağını görüyorum. Bu e, bir buluşma planı olacağı gibi bir aktivite, bir e, paylaşım e, da olabilir. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Çünkü bu aşkın e, yükseleceğini söylüyor kart enerji olarak. Peki bakalım e, genel olarak e, aşk hayatınızla ilgili tavsiyesi ne bakalım kartların? Şöyle bakalım. Kendini koru geldi. Bu durum çözümlendi bile geldi. Güzel. <laughs> Güzel. Bir kere kendini ağır toksik düşüncelerden koru dedi. Ee, bu ilişkiyle ilgili umduğun, duyguların olduğu kişiyle ilgili bu evlilik planı olabilir, ilişki planı olabilir. Bunlarla ilgili durum çözümlendi bile. Senin istediğin gibi olacak diyor açıkçası. Ve korktuğun şeyler, endişe ettiğin şeyler, kariyerdir, eğitimdir, bunlarla ilgili diyor. E, bu kafandaki tilkileri at ve kendini e, garantiye almanın yanı sıra risk de al ve korkusuzca ilerle diyor. Şimdi de sizin bir soru sormanızı istiyorum. Buna göre evet hayır kartlarımdan cevap çekeceğim. Ee, şöyle ki üç tane soru hakkınız var. Bakalım. Şöyle ilk soru, ikinci soru, üç soru. Evet. Üçüne de soru sorabilirsiniz. Ve cevaplar için açıyorum. Görmeye çok yakınsın dedi. <laughs> Güzel bir kart. Bakalım, tereddüt etme dedi. Hmm, güzel. Tereddüt etme. Şüpheye düşenler varsa aranızda e, şüphe etme dedi. Üçüncüsü, hmm, daha iyisini hak ediyorsun dedi. Daha iyi bir teklifi, daha iyi bir seçeneği. Güzel. Genel olarak bunlardı. Şimdi de e, ametist taşını seçenler için diğer desteği yorumlayacağım. Beğenip e, abone olmayı lütfen unutmayın.
Evet, bakalım. Ametist taşını seçenler için şöyle ayırayım. Şöyle ametist sarkacını seçenler için bakalım. Kartlara enerjinizi gönderebilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle ilgili geleceğiniz nasıl olacak? Bakalım. Bir de Osho'dan çekelim. Evet, bir de Katina'dan alalım. Ve tabii aşk kartlarından alalım. Bakalım aklınızdaki kişiyle ilgili. Aa, aşkını ifade et kartı düştü. <laughs> Bakalım. Ee, bir de rune kartlarından alalım.
Evet. Bakalım kartlar ne diyor? Hmm. Yeni bir aşk dedi. Şimdi aranızda bazıları yakın geçmişte ve şu anda yeni yeni aşık olmuş olabilir. Yeni yeni birisine duygularını paylaşmaya başlamış olabilir. Bakalım. Hmm. Ama tam ona gidemiyorum açıkçası dedi. Yani tam olarak ona gitmemde biraz e, cehennemin kapıları çıktı. Bir, e, bir kapılar sanki yüzüme kapanıyor durumu var. Bakalım. Hmm, gelecekte eğer beklediğiniz bir mesaj varsa bunun kesinlikle geleceğini görüyorum karşı taraftan. Yani ve bu sizi çok mutlu edecek. Dünya kartı evet, evet diyor. Yani çok olumlu diyor yani. Evet, bu seni mutlu edecek diyor. Bakalım. Hmm. Korku var, korku var. Bu ilişkinin geleceğiyle ilgili, sürekliliğiyle ilgili bir korku var. Ee, değişimler nasıl diyeyim? Ee, sadık kalır mı bana? İşte değişsek de e, belki bu taşınmadır, e, birbirimizden uzaklaşmadır. Hani bir e, olaylar farklı farklı yönde gelişse de e, bizim ilişkimiz sürer mi? Ya da o başka yere gitse de bizim ilişkimiz sürer mi? Bir e, hayatınızla ilgili değişiklik var. Ya onun ya sizin hayatında. Bakalım. Aa, çok güzel. Çok güzel. Şimdi samimiyetle Yakut kartının gelmesi. Bir kere bir, biraz süre verdim. E, bu ilişkinin başlamasıyla ilgili kesinlikle başlayacağını söyledi ama e, ilişkisi olanlar için de aynı şekilde e, bir ciddi gelişme bekleyenler e, sekizinci ya da dokuzuncu ayda bir e, nasıl diyeyim işaret alabilirler. Bir e, hani bir e, kesinlik için, ciddiyetin e, kesinliği için bir hamlede bulunabilir karşı taraf. Ben burada samimiyetle bir aşkın <laughs> burada başlangıç kartıyla da çıktı zaten. Aslında Berkana biraz evliliği de temsil eder. Ee, şöyle ki yakın gelecek kısmında çıkması özellikle. Ee, burada ben bir ilişkinin başlayacağını görüyorum ama ilişkisi olmayanlar için şunu söylemek istiyorum unutmadan.
Ee, burada bir süre daha konuşma, bir süre daha bir flörttür, arkadaşlıktır. Çünkü aklınızdaki kişi işi, gücü, eğitimiyle meşgul olacak olabilir. Yani bir süre daha samimi bir şekilde iletişimi sürdürüyor. Ama dediğim gibi hani bir ilişki aşk boyutuna e, biraz süre veriyor. Yani bir iki ay veriyor açıkçası. Bakalım. Ya hayatında onun için netleşmeyen durumlar varsa sanki bunları netleştirip duvara asmak istiyor. Ondan sonra e, bir ilişki, bir aşk. Evet. <laughs> Çünkü kaybetme korkusu çıktı bu kişinin ve çok fazla para hırsı çıktı. Yani parayı e, nasıl diyeyim? Hayatındaki önceliği para olabilir bu kişinin. E, para odaklı bir durum var ya da biriktirmek istediği para olabilir, girmek istediği iş olabilir. Yani e, biraz arada derede kalmış. Yani siz mi, para mı, birikimlerim mi, eğitimlerim, tecrübelerim mi, siz mi? Biraz arada kalmalar görüyorum. Bakalım. Ama paraya öncelik veriyor. Evet, paraya öncelik veriyor ve e, ama şu var, size karşı da merhametsiz değil. Yani size karşı da duygularını belli edecek, hoşlantısını, ilişki sırasındaysanız da özellikle e, zaten sizi çok özleyen birisi. E, zaman geçse de ben bu merhametinin e, aynı kalacağını görüyorum. Yani her zaman size saygı duyan, her zaman e, sizi önemseyen birisi olacağını görüyorum. Bakalım. Hmm, güzel. Yani bu kişi aslında çok dürüst. Ee, ama onu üzen durumlar var. Hayatıyla ilgili olabilir. Biraz sakinleşmeye ihtiyacı var olarak görüyorum. Yani bu sakinlik öfke sakinleşmesi değil. Biraz hayatında rölantiye, huzura ihtiyacı olduğunu görüyorum. Bakalım. Enerjiyle geldi. Hmm. Şimdi bu kişi e, giriştiği iş üzerinde, e, bu paradır, herhangi bir şeydir. E, bu konuda ben çok atak bir şekilde ilerleyeceğini, risk alacağını ve üzerinde iyi bir şans olduğunu görüyorum. Çünkü bu kişi bütün enerjisini buna veriyor. Bütün enerjisini e, ve nasıl diyeyim? Eğer beklediğiniz bir durum varsa bu evliliktir, ilişkidir, bana karşı duyguları olacak mıdır belki? Orası olacak zaten kesin. Ama dediğim şu, önce bu kendi işini halledecek. Risk aldığı, hızlıca atak hareket ettiği her neyse o. Ve e, e, nasıl diyeyim, onda başarısız olursa gelmesi çok zor.
Ee, onda muhakkak başarılı olmak istiyor. Yani önce bir kendini bulmak, kendini tamamlamak istiyor. Ondan sonra <laughs> beklediğine değer diyor. Ee, yeniden aşık olacaksın diyor. Ee, nasıl diyeyim? Bir dönüm noktasının içinde de onu tanıyabilirsiniz. Ama bu dönüm noktası ben aklınızdaki kişinin dönüm noktası olarak gördüm. Onun için hayatında şu an bir dönüm noktası var. E, ve sizi biraz bekletiyor. Ama e, beklediğine de değer dedi. <laughs> Güzel, çünkü bir aşk itirafı geldi burada. Peki bakalım e, melek kartlarının size genel olarak aşk hayatınızla ilgili tavsiyeleri ne? Bakalım. Hmm, güzel. Oo, ebedi aşk. Çok güzel. Çok güzel bir tablo. Yani bu kişi e, kesinlikle gelecek ama doğada daha çok vakit geçir. Bir bekletme çıkıyor. Beklediğine değecek. Sen ve sevdiklerin o güvende. Ama önce onun hayatında bir dönüm noktası var. Gidip başarması gereken bir şey var. Parasal olabilir, maddi olabilir. Önce bunu başarması gerekiyor. Sonra sana zaten sürekli sonsuz bir aşkla geliyor. Güzel, bakalım. Ee, şimdi üç tane soru sormanızı isteyeceğim. Bunların hepsine e, cevap olarak evet hayır kartlarından şöyle göstereyim. Ee, bir cevap çekeceğim. Bakalım. Üç tane soru sorabilirsiniz. Evet. Sorduysanız cevaplar için açıyorum. Hmm. <laughs> Beklediğine değer demiştik. Sabırlı ol geldi. Tamamdır. Bakalım. İkincisi. Oo. Güzel bir cevap. Şüphesiz olacak. Üçüncüsü. Sadece bir kez yap. Hmm. Sadece bir kez düşün. Sadece bir kez yap. Sadece bir kez cesaret et. Ya da sadece bir kereliğine olsun. Ee, bir şeyler yap. Hmm. Cevaplar bunlardı. Ee, beğenip e, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.